Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Video çekeceğim. Yani inşallah videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Ama lütfen geçmeyiniz. Sonuna kadar izleyiniz videoyu. Şimdilik arkadaşlar öncelikle ee, Viktör kıyafeti aldım. Yani Viktör kıyafetinin seviyesi hızlı bir şekilde cebinizden hiç yani U C'siz para çıkmadan, bir kuruş bile çıkmadan seviyesi nasıl yükseltilir onu anlatacağım size arkadaşlar. Yükseltilir diyemedim. <laughs> Yükseltir aynen. Ee, öncelikle arkadaşlar size e, onu en sonunda göstereceğim zaten. Bakın e, yanlış yere girdim, pardon. Şuradan atölye karakter diyoruz. Bakın üst sağ köşede üstte tam bak sekiz seviye yazıyor arkadaşlar. Yanında sarı bir çizgi var. Onun yanında da bak sayı var. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Sağ köşede yukarıda dört yüz yirmi üç yazıyor bak arkadaşlar. O sarı çizginin yanında bak. O sarı çizgi büyüdükçe şey oluyor. Ee, yani burada her maça girmenize otuz puan, yirmi puan buraya böyle yükseltiyor, yükseltiyor. Sonra dokuz seviye edecek beni. Ben bu kadar kostümü aldığımda bu kos-, bu kostüm ee, bir seviyeydi. sekiz seviye yaptım. on seviye inşallah Victor'un efsanevi kıyafetini alacağım on seviye yapıp. Bakın şimdi orada dört yüz yirmi üç yazıyor. İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi orada çıkalım. Öncelikle bir arena maçına giriyoruz. Hani girdik şu an maçımız arkadaşlar. Evet, şu an on bir saniyemiz var. Biraz etrafa ateş edelim. Şu an sekiz seviye Viktör kıyafetimiz arkadaşlar.
Team match, let's go.
Yani bu eski kostümüze göre çok daha güzel bir şey. Yani İnşallah on seviye yapacağız ve arkadaşlar efsanevi kostüm bizim olacak.
The blue team has scored for the first time.
Arkadaşlar adam bizden önce davrandı. Daha hızlı davrandı. Onun için alamadık. iki bir biz öndeyiz. Haydi inşallah bir leş yapacağız. Yaparız herhalde. Adam yok.
Reloading.
Adam nereye kayboluyor ya? Bu adam nerede? Oha yani arkadaşlar.
Bir leş çok şükür.
Marked a location.
Bak bunun silahı daha iyi. M dört yüz on altı bize Scar veriyor. Ya. Bir leş yaptık arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun bir leşimiz. Bak arkadaşlar adam orada. Ya bu arada ben tuşların yerini değiştirdim arkadaşlar için yani biraz şaşırıyorum, oynayamıyorum. Tuşların yerini değiştirdim. Hep elime alışkın olan yeri yapmadım. İki leş. Bak adam burada. Neyse o da öldü. Arkadaşlar ben para yatırmayı düşünüyorum ama yani bence saçma geliyor. Yani mesela oyunda para yatırıyoruz.
I got supplies.
Ee, yani yatırmak istiyorum aslında. Bir Carlos karakteri almak istiyorum ama mesela yüz lira yatırıyorsun. yüz liraya gider kendine şey alırsın arkadaşlar. Kıyafet alırsın. Gerçek kıyafet. Yani ben o, o yönden bakıyorum. Yani yatıranlar mesela eline ne geçiyor? Oyunda sana kıyafet veriyor. Yani ben de yatırmak istiyorum da aslında bir yandan saçma geliyor.
Marked a location.
Aha, dört leş yaptık arkadaşlar. beş leş. Arkadaşlar beni öldürdü. iki kişilermiş. Şuradan ben bir gideyim oraya. Arkadaşlar ben şuradan arkadaşlar adam aradan nasıl geldik? Nasıl bir dürbün varsa adamda.
Marked a location.
Ben arenada genellikle kütüphaneyi sevdim arkadaşlar. Aha adam kayboldu. Herhalde öldü. Aa, yok.
The blue team is in the lead.
Bak takım arkadaşım canını ben azalttım. Takım arkadaşım öldü. Kill çaldı. Şöyle. Arkadaş adam tepeye çıkmış. Aa bak buraya pusu atmış. Şimdi ben onun etrafından şöyle bir dolanacağım arkadaşlar. O pususunu yerim abi. İnşallah gitmemişse tabii ki. Sen pusunu sen. Aa gitmiş. Bak. altı leş. altı leşimizi yaptık.
Marked a location.
Arkadaşlar bu beni öldürdü. Bu arada yedi leş yaptık. Şöyle gidelim şöyle. Şöyle. Dürbün sağ sol var. Bazen bug'a giriyor arkadaşlar. Ş- Arkadaşlar sıkıyorum, yanlış yere sıktım. Tuşların yerini değiştirmiyor. Oynamam biraz kötü oldu. İki dakika.
Marked a location.
Aa, tamam ben almışım. Benim killim çalındı. Hadi bu arada yirmi dokuz yirmi yedi. Onlar önde. Hadi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hadi alalım.
Dead.
Evet, dokuz leş yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle.
The red team is unstoppable!
Cover me. Reloading. Nice shot.
Bakın on leş yaptık.
Cover me.
Hayırlı uğurlu olsun, on leş. Evet, şuradan. Aha, adamla biz aldık.
Reloading. Great. You're about to win.
İki kişiler aldılar adamı.
The red team doesn't have a lot of time left. Marked a location.
Şimdi bunları benim aynı tuşları olduğu yerde biraz daha büyütmem lazım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
on bir leş. Hadi abi, biz öndeyiz.
Reloading.
Ya. Şarjörü hiç sevmiyorum. Şarjör değişimi.
Blue team victory.
Ve aldık arkadaşlar, işte budur. Ben on bir, on bir leş yaptık. Abi arkadaş on dört leş yapmış. Benden üç leş fazla yapmış. Evet evet. Bakıyoruz. Bakın şurada T P yazıyor bak, sekiz seviye Victor, bir de yanında otuz beş seviye yükseltti galiba. Ya yirmi beş ya otuz beş, tam göremedim. Onları anlatıyordum. Şimdi devam et diyoruz. Bakın orada dört yüz yirmi beş yazıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaç yazdığını dur göremedim. Bakın şu an bakıyoruz arkadaşlar oraya. Bakın aynen dört yüz yirmi beş yazıyordu arkadaşlar. Bakın dört yüz elli sekiz yazıyor şu an. dört yüz yirmi beşti galiba. Bak şu an seviyemiz dört yüz elli sekiz. Ve bu sarı çizgi uzuyor uzuyor uzuyor. En sona geliyor. En baştan bir başa geliyor. Seviye atlıyor arkadaşlar. Şu an sekiz seviye, sonra dokuz seviye olacak. Sonra on seviye yapacağım arkadaşlar. İnşallah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arada sizlere bir şey göstermek istiyordum. Bakın onu parayla yükseltmek arkadaşlar. Şu an böyle arkadaşlar. Bunu buradan artıya basıyorum. Bakın arkadaşlar şu an sekiz seviye, bak satın al ve kullan diyor. Yani altta on iki U C yazıyor. Bakın bunu buradan artıya basıyorum, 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 basıyorum. Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an dokuz level oldu. Bak dokuz, dokuz seviyeyi iki yüz on altı istiyor. iki yüz on altı. Bakın daha, daha da geçiyor. Şu an tam on seviye yapacağım. Bakın on seviye dört yüz yirmi U C istiyor arkadaşlar. Yani siz şu an on seviye, on seviye yapmak için dört yüz yirmi U C para yatırıp mesela yüz lira yüz elli lira yatırıp dört yüz yirmi U C'yi mi kullanmak isterdiniz? Yoksa ücretsiz bir şey, bir şekilde cebinizden bir kuruş çıkmadan, ee, yavaş yavaş bir şekilde yükseltmek mi isterdiniz? Bakın yavaş yavaş dediğim bir ayda on seviye yaparsınız. Eğer iyi, iyi oynarsanız maçları yani iki haftada yaparsınız arkadaşlar. Yani şimdi buradan çıkalım arkadaşlar.
Bu arada hesabımı göstermek. Hesabım çok büyük bir hesap değil arkadaşlar. Bu kadar kostümümüz var. Ee, şu an silah deseni de var da. Ha, burası boşalmış. Burayı bir. Kar motorumuz neredeydi bizim? Kar motorumuz ha. Tamam. Kar motoru güzel oldu arkadaşlar. Atıç yazıyor. Burada bir hediyelerimiz var. Acaba ne? Ee, bunları verdi arkadaşlar. Ejder Kozmik istek attı. Bunu kabul etmiyoruz. Oyunda kimler var? Evet arkadaşlar, şu an gördünüz arkadaşlar videomuzu. Ee, bir de size arkadaşlar şu an R P'm yok. Yani sonunu harcadım. Askeri sandığı arkadaşlar gümüş parçacığı nasıl yapacağımızı biliyorum. Yani bakın. Şu askeri sandık var bakın. Bunu e, kötü diye geçmeyin. Bak bunu size var ya arkadaşlar çok çok iyi bir şey olacak. Arkadaşlar şimdi buradan bot kıyafetlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz buraya. Bak parçala yazıyor. Parçalaya tıklıyorum. Şu an bir tane gömleğimiz var. Bak yeşil diyor. Şuna artıya basıyorum. Sonra bak bir tane artı bak. Altta parçala kısmına basıyorum. Bak eğer ben bunu parçaları ayırırsam bana otuz tane gümüş parçacığı verecek. Bak tamam diyorum. Bakın onu sattım yani, parçaladı onu aldı bana otuz tane verdi. Yani ben bundan bir sürü alıyorum. R P'yi çok biriktiriyorum. Bir sürü bot kıyafeti alıyorum arkadaşlar. Ee, bir sürü bot kıyafeti aldıktan sonra hepsini parçalıyorum. Bana yani bir vermeye iki yüz tane gümüş parçacı, üç yüz tane gümüş parçacı veriyor. Ee, böyle böyle ben para biriktirip arkadaşlar öncelikle bir daha şu, şu ma- mağazamıza girelim arkadaşlar. Bakın B P değil. Tamam yani B P'de arkadaşlar yine şöyle şeyler var. Ödüller de değil galiba. Bir saniye bakıyorum. Gümüş parçacıklar vardı arkadaşlar. Neredeydi onlar? Bakın. Burada gümüş parçacığı gözlükleri var. Yani güzel gözlükler var. Gözlük alabilirsiniz. Şu an ben bir tane almayı düşünmüyorum. Yok, şu an almak istemiyorum. Ee, şuradan bakın. Jetonlara bunlar var. Bunlar bayağı biriktirip de arkadaşlar bu kostümlerden kalıcı alabilirsiniz. Bak bunlar süreli arkadaşlar, uygun fiyatlı. Mesela e, bir geldim. Mesela ben ne istiyorum arkadaşlar, hemen bakayım.
Mesela şu kostümü diyorum, diyorum almak istiyorum. Ee, ne yapacağım arkadaşlar? Alta tıklıyorum bakın. yedi günlüğüne e, sekiz yüz, bak pardon sekiz yüz diyorum. Kafa gitti. doksan sekiz şey gümüş parçacı. otuz günlüğüne dört yüz yirmi e, gümüş parçacı. Kalıcıya da sekiz yüz kırk gümüş parçacı. Kalıcı deyip çok eğer U C'niz varsa buradan satın ala basabilirsiniz. Şu an benim o kadar yok arkadaşlar. Yani biriktirmeyi düşünüyorum. Bakın bu U C'li bu şeyin üstü kıyafetin. Bende bunun altı var arkadaşlar. Altını çıkardım ama daha üstünü çıkaramadım. Bakın burada bu kostümler vardı aynen. Bunlar biraz kötü kostüm yani güzel değil. Altlar var arkadaşlar bakın. Bu da yani güzel değil arkadaşlar. Yani bunlar biraz kötü bot kostümü yani kötü kostümler güzel değil. Ya bir de şöyle bakın sandıklardan diyor. Sandık diyelim. Burada şu an arkadaşlar bunlar U C istiyor. E, hani gümüş parçacıyla birçok şey alabiliyorsunuz. R P'li de çok işinize yarar arkadaşlar. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldim. Bay bay. Ee, inşallah sonuna kadar izlemişsinizdir. Ee, kanalıma like atın, abone olun yani beğenin. E, zaten yani parasız yani bile beğenmeler. Lütfen onları yapın arkadaşlar. İnşallah bin beğenim olursa gerçek kanal açmayı düşünüyorum. bin tane. bir milyon beğenim olursa arkadaşlar. Evet arkadaşlar herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.